Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok.
Artık bu solan bahçede bülbüllere yer yok. Bir yer ki sevenler, sevilenlerden eser yok. Türk musikisinin büyük üstadının kaybını, bu kaybın ruhumuzdaki teessürünü dile getirmek isterken yine onun ölümsüz eserlerinden biri çınlıyor kulaklarımızda. Profesör Doktor Alâeddin Yavaşca.
Bir yer ki seven
Tanıyanların zarif üslubuna ve tertemiz karakterine eserleri kadar hayranlık duyduğu bir ulu çınar. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Kilis'te doğar. Orta öğrenimini İstanbul Erkek Lisesi'nde, yüksek öğrenimini ise İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde tamamlar. Ömrü boyunca sanatının yanında hekimliğinde de başarılı bir şahsiyet olan Yavaşca, çocukluğundan itibaren müzik eğitimi alır. Saadettin Kaynak, Münir Nurettin Selçuk, Doktor Suphi Ezgi, Hüseyin Saadettin Arel, Zeki Arif Ataergin gibi dönemin usta sanatçılarının talebesi olma fırsatını bulur. Profesör Doktor Alâeddin Yavaşca, usta icracılığının yanında altı yüz kırk yedi muhteşem besteye sahiptir. bin dokuz yüz doksan bir yılında devlet sanatçısı olarak ödüllendirilen ünlü bestekar, Türk musikisinde devlete bağlı ilk konservatuvarın kurucuları arasında yer almış ve iki bin beş yılına kadar burada çalışmalarını sürdürmüştür. Çeşitli dallarda aldığı iki yüzü aşkın ödülün yanı sıra Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü ve sanat dalında Türkiye Büyük Millet Meclisi Üstün Hizmet Ödülü sahibi olmuştur. doksan beş yaşında Hakk'a yürüyen büyük üstad, her biri bir büyük yapıt olan eserleriyle ruhlarımıza seslenmeye devam edecek.
sevilenlerden eser yok.